Şimdi her şey kaderin takdiriyledir dedikten sonra özgürlük nerede kalacak kısmına geçmeye çalışacağım. Burada yine fizik bir örnekle başlayayım. Yani mesela herkesin bildiği bir şey var. Aslında termodinamiğin birinci kanunu bu. Maddenin ya da enerjinin korunumu kanunu diye geçer. Ne demek? Yani bir şey var da demezsin, yok da demezsin sen bu kainatta. Bizim için böyle. Her şey dağılma, bozulma ya da işte analiz, sentez şeklinde devam ediyor şeklinde bir yaklaşım var. Yani biz bu evrene bir şey katamayız. Bu bir. Yok da edemeyiz. Dolayısıyla yaratıcılık vasfımız yok yani. Bir de bir başka açıdan söylersem, bu da benim <laughs> kanunum olsun ona. Bir de yasaların korunumu kanunu var. Biz bu kainatı hiçbir şey, hiçbir yasa da ilave edemeyiz. Hiçbir yasayı da iptal edemeyiz. Bu da benim yaklaşımım. Bu ikisini beraber düşünürsek aslında bizim yaptığımız ne? Ya madde yaratmıyoruz, kanunlar da yaratmıyoruz ama bu ikisinden istifade ile yapay bir dünya meydana getirmişiz. Değil mi? Yani mesela işte bunun yapay bir şey olduğunda kimin şüphesi var? Kasıtlı bir şey. Bunu ama biz yapmışız, insan yapmış. Sadece bunu değil, işte uçak yapmışız, övünüyoruz yani evimizde. Yani dolayısıyla neler yapmışız, neler. Yani tamam yaratmamışız ama ortaya çıkan şey de doğal bir şey değil tabiri caizse. Yani insanın muhakemesiyle, işte kainattaki kanunlardan istifadeyle, işte kendisine verilmiş olan akli melekelerle bunu insan düzenleyebiliyor. Yani kabaca diyelim mesela işte alfabeler var, biz çıkarmadık. Geldik hazır bulduk. Gramer var, onu da biz hazır bulduk. Ama biz bununla istediğimiz şeyi söyleyebiliyoruz, yazabiliyoruz. Dolayısıyla bunlar bizim için zorunluluk ama hürriyetimizi kısıtlayan şeyler değil, çok büyük imkanlar. Dolayısıyla maddenin varlığı ve kainattaki şeyler teknoloji için kullandığımız fırsatlarımız bizim bunlar. Bunlara uymak zorundayız ama onları manipüle edebiliyoruz. Yani dolayısıyla burada insanın yaptığı ortaya çıkan şey konusunda bu yaratma değil ama. Böyle baktığımızda insanın yapay bir teknoloji dünyası, bir kültür dünyası, bir sanat dünyası var. Bunlar yapay. Maddesini ya da şeyi yaratmıyoruz ama ortaya bize has, insana has şeyler çıkarıyoruz. Buna benzer şekilde düşünülebilir diyorum.